Aslı Hanım merhaba, ben Dilara, yirmi yedi yaşındayım. İstanbul'da ilkokul öğretmenliği yapıyorum. Üniversite zamanından beri Darülaceze kurumumuzda, e, gönüllü olarak çalışıyorum. Sizin programınıza başvurma sebebim de o kurumda beş yıldır bulunan Ahmet amcanın hiç bitmeyen aşkı Meryem'i bulmak. Bana sürekli Ahmet amca Meryem'le olan anılarından bahsediyor. Sadece o zaman yüzü gülüyor, sadece o zaman mutlu oluyor. Ve dünya gözüyle bir kere daha keşke Meryem'i bulabilsem, bir kere daha görebilsem diyor. Ben de düşündüm, Meryem Hanım'ı bulsa bulsa Aslı Hanım bulur dedim. Yani kısacası size başvurma sebebim sevgili Ahmet amcamın kırk yıldır hiç sönmeyen, dinmeyen ve bitmeyen aşkı olan Meryem Hanım'ı bulmak. Bize yardımcı olursanız çok teşekkür ederim. Çok sevinirim.
Güzel bir şekilde yaşlanmanın en büyük sırrı yeni insanlar tanımak ve yeni şeyler görme coşkusunu asla kaybetmemektir. Hikayelerinizi paylaştıkça yaşama dair umutlarınız her zaman yeşil kalır. Şimdi sizleri kırk yıldır aşkını arayan Ahmet Bey'le ve onun manevi kızı Dilara Hanım'la tanıştıracağım. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aslı Hanım.
Merhaba Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Buyurun oturun lütfen.
Sağ olun. Teşekkür ederim kızım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Çok teşekkür ederiz Aslı Hanım bizi kabul ettiğiniz için.
Sizin başvurunuz benim çok ilgimi çekti. Çünkü insanlar bize başvuruyorlar ve kendileri için bir şans istiyorlar genelde. Ama siz bir başkası için şans istemeye geldiniz.
kırk yıl önce Mary diye birisiyle aşık oldum. Dedim hadi gel kaçalım Mary. Gizli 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 gemiye soktum.
Ve Ahmet amcam gidiyor. Gidiyor ama kurda kuzuyu emanet ediyor.
Güvendiğimiz dağlara kar yağdı. Bizde kaçak insan var diyor. Bunu diyor yakalayın diyor. Bana ne desin babam? Sen gittikten iki hafta sonra pılısını pırtısını topladı, evi terk etti.
İki aşkından birden oldu yani Ahmet amcam.
Gittim restoranta, Mary yok. Gittim evine baktım, Mary yok.
Ahmet amcayı beş senedir tanıyorum. Kendisini olmayan dedemin yerine koydum. Rahmetli dedemle aynı zaten ismi de. Kendisi normalde çok mutsuz ama sadece bir konuyu anlatırken çok mutlu. O da Meryem Hanım'la olan anılarını.
O yüzden ben de onun o kırk senedir bulamadığı aşkını bulmak istedim. Onu mutlu etmek istedim. Eğer onu bulabilirseniz hem beni hem Ahmet amcamı dünyanın en mutlu insanı yapacaksınız.
Ay ne kadar tatlısınız ya gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Dilara kızım, Meryem gelecek mi bugün?
Ah.
Gelecek Ahmet amcacığım, sen önce nasıl, kimi aradığını anlat Aslı Hanım'a.
Meryem kim? Ahmet Bey. Ahmet amca diyebilir miyim ben de?
Tabii ki diyebilirsin.
Kıskandım aranızdaki ilişkiyi. Tamam, Ahmet amca diyorum ben de size.
Estağfurullah.
Peki Ahmet amca, bu Meryem kim?
Buyurun tabii ki.
Bir anlatın bize.
Meryem kırk yıl önce Estonya'da tanıştığım,
Estonya'da.
Estonya'da tanıştığım bir.
Uluslararası bir aşk hikayesi o zaman bu. Doğru mu?
Evet, evet, evet Aslı kızım. Ben bin dokuz yüz elli beş yılında İstanbul'da doğdum.
Hı hı.
Fatih Karagümrük'te yaşadım ailemle beraber.
Hı hı.
İlkokulu ve liseyi Fatih Karagümrük'te bitirdim.
Hı hı.
Ben deniz aşığı bir insanım. Zamanın bir çoğunu Galata Köprüsü üzerine geçiriyordum. Zaman zaman da gelip geçen gemileri izliyordum.
Anlatırken bile Ahmet amcanın gözleri parlıyor denizden, gemilerden bahsederken.
Galata Köprüsü üzerine balık tutarken bir de tezgah kurdum. Misine satıyordum.
Heh.
Balık yemi satıyordum. Olta satıyordum. Kendim de balık tutuyordum. Ve ailemin geçimini de ondan sağlıyordum. Anneme babama da yardım ediyordum.
Annenize babanıza destek oluyordunuz oradan kazandığınız parayla.
Evet.
Ne güzel.
Evet. Sonra bir gün eve gittim.
Hı hı.
Babam bana kuzeninin kızını benimle evlendirmek istedi. Dedim ki ben öyle bir şey istemiyorum. Ben daha yirmi beş yaşındayım.
Evlilik istemiyordunuz o dönemde muhtemelen.
Evet. Evet. Ben daha dünyayı gezip görmek istiyordum.
Hı hı.
Çünkü deniz aşığıydım dedim ya. Çok denizi seviyordum.
Sizin gönlünüz aslında böyle bir gemi işi gibi bir şey yapmaktı, değil mi?
Evet, evet, evet.
Tamam.
Sonra bin dokuz yüz yetmiş dokuz senesinde babamın kuzenleri bize kalmaya geldi.
O söylediği kuzeni mi?
Evet, söyledi kuzenim.
Heh, tamam.
Ailesi geldi, beraber geldi.
Hı hı.
Babam da bana vermek istedi, kız da geldi tabii onlarla beraber. Baktım, bana göre değildi.
Bir şey hissetmediniz.
Onlar evdeyken ben hep işimi bahane edip çıkıp evden gidiyordum.
Çıkıyordunuz evden. Hmm. E peki babanıza demediniz mi? Ben istemiyorum, bir şey hissetmedim. Hani gerçi hani o dönemlerde de bunları konuşmak birazcık ayıp mı oluyor, ne oluyor?
Babama dedim,
Hani gençler babalarıyla çok böyle şeyleri konuşmazlar.
Zaten dinleyen de olmuyordur.
babama dedim, baba dedim ben bunu istemiyorum dedim. Babam kıyametleri kopardı. Olmaz dedi. Yumruğunu vurdu masaya. Bu, bunu alacaksın dedi, olmaz dedi.
Pulu pırtımı toplayıp evden ayrıldım.
Hikayemiz burada başlıyor zaten.
Nereye gittiniz peki?
Balıkçı barınağına gittim. Balıkçı barınağında kaldım iki gün. Tesadüfen orada Galata Köprüsü'nde tanıştığım amcayı gördüm. Bana dedi ki, oğlum sen gençsin dedi. Gemi adamın cüzdanını çıkarıp yurt dışına gidebilirsin dedi. Birikmiş olan paramla beraber. Gittim gemi adamı, evraklarımı tamamladım. Sonra eve gittim. Anneme söyledim. Böyle böyle diye.
Üzülmüştür kadıncağız.
Çok çok onu anlatırken annem yine bir tarafta çöktü. Bayıldı, ağladı. Babam geldi, ne oldu dedi, niye eve geldin dedi. Baba dedim böyle böyle bir şey yaptım dedim. Gemi adamı cüzdanını çıkarttım. Gemiye gideceğim. Sen berduş mu olmak istiyorsun?
Hı, öyle baktı olaya.
Ben senin adam olmanı istiyordum. Sen bilmiyor musun denizcinin karısı pul, parası pul diye? Bilmiyor musun dedi. Bize bağırdı, çağırdı, biz yine vurduk kapıyı üstüne çıktık. Haydarpaşa'da gemi yazıhaneleri var.
Hı hı.
Onların bir tanesine gittim. Tesadüf ya. İlk gittiğimde de oldu yani olay. Şans. Dedim böyle böyle ben iş istiyorum. Benim gemi adamı cüzdanım var. Ben gemilere çalışmak istiyorum dedim.
Tamam.
Tamam dedi bana bir tanesi. Bizim de adama ihtiyacımız var dedi.
Ne güzel. İşleriniz de böyle tıkır tıkır rast gitmiş.
Ya aynen aynen biraz evet aynen aynen öyle oldu.
Ne güzel.
Sonra benim muamelemi yaptı. İşlemlerimi yaptı. Beni gemiye getirdi. Kaptana teslim etti. Tabii bir acemi. Herhangi bir, evet herhangi bir bilgim falan yok yani.
İlk defa böyle bir şey yaşıyorsunuz.
Ben başladım gemiye çalışmaya. Ertesi sabah gemi Haydarpaşa'dan ayrıldı. Rıhtımdan demir aldı, ayrıldı.
Bir hüzün olmuştur ama yine de içinizde değil mi?
Tabii ki olmaz mı?
Hani anneyi babayı bırakıyorsunuz, vatanınızı bırakıyorsunuz.
Herhalde tabii. Evet. Her ne kadar babam bana bağırdıysa, babama küs gibi olduysam ama tabii yine de ailem, yine de babam. Tabii ki zor.
Bir hüzün olmuştur.
Evet, bırakmak kolay değil. Sonra ilk seferimiz Tekirdağ oldu.
Hmm.
Tekirdağ'a gittik. Tekirdağ'dan yük aldık. İtalya'ya gittik. İtalya'ya boşalttık, başka bir yük aldık. Oradan Fas'a gittik. Tabii bu arada ben bir sürü insanları tanıdım.
Bu arada hani gittiğiniz her yerde bilmediğim için soruyorum. Belki izleyicilerimizden de vardır bilmeyenler. Hani yükü bırakıyorsunuz ama orada kalıp birkaç gün oraları geziyorsunuz, yeni insanlarla tanışıyorsunuz değil mi?
Tabii ki. E, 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 evet.
Öyle oluyor.
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Gemi yük boşaltırken de bekliyorsunuz, yük alırken de bekliyorsunuz. Tabii üç gün oluyor, beş gün oluyor, on gün oluyor. Tabii siz dışarı çıkıp gezebiliyorsunuz, dolaşabiliyorsunuz.
Ne güzel. Hı hı.
Başka başka insanları görebiliyorsunuz. Ne bileyim, başka başka yerler, memleketler görebiliyorsunuz. Ya az da olsa biraz İngilizcem oldu yani.
Ha, vardı, iyi, güzel.
Biraz İngilizce konuştuk yani. Evet, evet.
Geliştirdiniz de herhalde oralarda biraz.
Sonra bu seferlerimiz üç ay, dört ay falan sürdü yani. Orada gemimiz Baltık Denizi'ne geçti. Yük alıp yük boşalttı. Oradan oraya, oradan oraya dolaşıyor yani.
Bu arada pişmanlık var mı keşke gelmeseydim gibi, yoksa mutlu mutlu keyfini...
Hiç pişmanlık yok. Mutlu mutlu.
Ha süper, tamam.
Evet, mutlu mutlu. Ama tabii ki hasret var.
Siz bu hikayeyi kaç kere dinlediniz?
Ben bu hikayeyi neredeyse her gün bir posta dinliyorum Aslan.
Her gün bir...
<chuckles> Ama hiç bıkmıyorum, emin olun. O anlatırken ben de aynı onun gibi heyecanla dinliyorum.
Yalnız e, Ahmet amca anlatırken ben de heyecanla dinliyorum. Ne olacak sonra diye. Peki bir şey soracağım.
Kesinlikle.
Siz nasıl tanıştınız? Nasıl oldu? Hani her gün bu hikayeyi dinleyecek kadar vakit geçiriyorsunuz bir arada.
Evet, ben İstanbul'da hem ilkokul öğretmenliği yapıyorum hem de Darülaceze'de gönüllüyüm.
Hı hı.
Gönüllü olarak çalışıyorum.
Aa, ne güzel.
Ahmet amcayla da orada tanıştık. O bana hikayelerini anlattı. Ben ona sıkıntılarımı anlattım derken biz dede torun olduk yani ikimiz. İşte Meryem Hanım'dan bahsetmeye başladı. Yani anlatırken görmeniz lazım o gözlerindeki ışığı vesaireyi.
Oraya gelmeyelim. Meryem Hanım'ı Ahmet amcadan dinleyelim.
Ben zaten kesinlikle anlatmayacağım.
Tamam. Belli ki bir güzel bir aşk hikayesi dinleyeceğiz.
<chuckles> İnanılmaz.
Şimdi Ahmet amca bence o tam Estonya dedi. Ben sizi sordum. Oradan devam edelim Ahmet amca, olur mu? Siz Estonya'dan devam edelim.
Estonya'dan mı başlayalım kızım? Tamam. Gemimiz en son Estonya limanına geldi.
Hı hı.
Ama şunu belirtmek istiyorum ki Dilara kızım sağ olsun. Allah razı olsun. Beni giydirdi, beni tıraş ettirdi.
Ah, ah.
Beni aldı buraya kadar getirdi.
Vallahi gerçekten
Çok sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum Dilara kızıma. Çok sağ olsun. Beni çok mutlu etti.
tak, takdire şayan bir şey yaptığınız, hiçbir karşılık beklemeden, çıkarsız, tek istediğiniz sevgiyi paylaşmak,
Sağ olsun.
Evet.
sevgi vermek, sevgi almak.
Onun kırk yıldır özlemini dindirmek istiyorum sadece.
Allah gerçekten sizden razı olsun.
Çok teşekkür ederim. Hepimizden olsun. Ahmet amcamdan da olsun. İnşallah bulacağız.
Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun.
O zaman ben daha mutlu olacağım. Başka hiçbir şey istemiyorum zaten.
Neyi bulacağız Ahmet amca, anlat bakalım.
Kızım kırk yıl önce Mary diye birisiyle aşık oldum. Bir kadına aşık oldum.
Mary, sizin Meryem dediğiniz aslında...
Aslında Mary. Biz Meryem diyoruz.
Hı, tamam.
Onlar Mary diyor. İkisi de aynı şey. Aradım aradım bulamadım. kırk yıl.
Nasıl tanıştınız?
En son Estonya limanına indik. Tabii o Baltık Denizi'ni dolaştıktan sonra limana indik. Akşam oldu. Neyse dışarı çıktık. Bir lokantaya yemek yemeye gittik. Yemeğimi yedim. Gelirken baktım bir, bir çığlık sesi. Kıyamet kopuyor. Bir baktım trotuarın üzerinde bir genç bir kız. Ağlıyor, bağırıyor. Dizlerinin üzerine çökmüş. Ne yapayım dedim, gittim yanına tabii. Ne olduğunu sordum.
Hı hı.
Bana böyle çantasını gösterdi. Kolunu gösterdi, çantasını gösterdi ama dizlerinin üzerinde oturuyordu. Sanki, evet, sanki yaralı dizleri yaralanmış.
Düşmüş mü? Hı.
Sanki ona kapkaç yapmışlar, çantasını almışlar.
Ha, çantası kolunda yoktu. Çantayı göster dediniz. Çanta tutuyormuş gibi.
Yok, kol, kolunu gösterdi.
Ha, kolunu gösterdi.
Kolu, evet, he.
Tamam.
Ben de öyle tahmin ettim yani.
Tamam.
Kolunu gösterdi, aldı gitti gibi, he, gitti gibi.
Çantayı aldılar gittiler gibi.
Dizlerinin üzerine Oturuyordu.
Hı hı.
Sonra girdim koluna, getirdim karakola, polise teslim ettim. Ben de döndüm oradan gemiye gittim.
İlk gördünüz orada.
İşte onu,
Eyvah.
Gemiye gitmiş ama aklı da orada.
benim her şeyim bu. Kalbim orada. Kalbim ona kaldı. Onunla beraber kaldı. Nasıl ayrıldım, nasıl gemiye gittim ben bilmiyorum. Gittim gemiye sonra. Birkaç daha dolaştı gemi. E, oradan kalktık yine. Bir on on beş gün sonra he, başka, he, başka bir limanlara gitti.
on on beş gün sonra siz başka bir yere yola çıktınız, öyle mi? Başka limana doğru yola çıktınız.
Tekrar, he, tekrar bir, on beş yirmi belki bir ay sonra tekrar yine aynı limana geldik. Tabii ben heyecanla bekliyorum dışarı çıkayım diye, Mary'mi göreyim diye. Akşam oldu, yine dışarı çıktım. Ama tabii Mary'nin nerede nasıl ne olduğunu bilmiyorum tabii. Yine o yemek yediğim lokantaya gittim. Baktım Mary orada.
Yemek yediğiniz restoranda.
Tesadüf. Mary orada. Nasıl oldum ben anlatamam. Hani anlatılacak gibi bir duygu değil yani.
Gözlerinizin içi bize her şeyi anlatıyor bence. Hiç sizin anlatmanıza gerek yok.
Evet. Yani nasıl anlatsam öyle böyle dizlerimin bağı çözüldü. Sordum ben tabii ona, Tarzanca da olsa. Sen dedim burada mı çalışıyorsun? Ben dedim burada çalışıyorum.
Hatırladı değil mi sizi? Ha, tamam.
Evet hatırladı evet. Sordum dedim ayaklarınız nasıl dedim. Yaralarınız geçti mi, iyileştiniz mi dedim. Evet dedi, iyileştim dedi. Gezebiliyorum dedi. Sonra ben ona dedim ki benimle yemeğe çıkar mısın dedim işim bittikten sonra. Davet ettim, davetime icazet etti, kabul etti.
Yemek davetinizi kabul etti.
Evet, yemek kahve davetimi kabul etti. Gittik.
Kalbiniz o sırada böyle güm güm çarpıyor muydu?
İşte onu anlatılacak gibi bir şey değil dedim ya. Güm gümden dedim sanki çıkacak gibi yerinden, atıyor gibi yani.
Sonra?
Sonra yemeğimizi yedik. Konuştuk konuştuk. Onu evine gönderdim tabii. Ben, ben de gemiye döndüm ama nasıl gemiye döndüm?
Siz de gemiye döndünüz.
Aşık, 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 aşık. Sevgi, sevgi, sevgi bambaşka bir şey ya. Orada biz bir ay gibi falan ayrıldık. Başka başka limanlara gittik.
Hı hı.
Tekrar yine oraya gelirken gemimiz bir arıza yaptı. Büyük bir arıza yaptı. O arıza yapabilmek için de orada tersaneye girmemiz gerekiyor.
Ha, oraya gemiyi bıraktınız, tamir edileceği için uzun bir süre o limanda kalmak durumunda kaldınız.
Evet. Evet, evet. Tabii biz de orada o gemiyle beraber kalmamız gerekiyordu.
Hı hı. Hı hı.
Meğersem izin alıp dışarıda ev tutabiliyormuşum.
Hmm, onu öğrendiniz.
Ama evet, izin almak gerekiyormuş. İzin alabilirsen gemiye kalmayıp dışarıda kalabiliyorsun.
Tamam.
Ev tutabiliyorsun. Ben de dedim ne yapayım? Gemi nasılsa çok zaman burada. Ben de dedim bir ev tutayım dedim ya.
Hazır Mary'i de bulmuşum.
Evet, hazır Mary'i de bulmuşken bir ev tutayım dedim. Sonra dışarı çıkıyorduk. Marie ile buluşuyorduk. Mary'e dedim ki sen bana Rusça öğret, ben de sana Türkçe öğreteyim.
Ay ne güzel. Süper.
Böyle bir durumumuz oldu, böyle bir konuşmamız oldu. Ben ona Türkçe öğretiyordum. O da bana Rusça öğretiyordu. Böyle epey bir zamanlarımız geçti yani. Sonra ayrılmamız gerekti. Ne yapalım dedim Mary'e. Dedim hadi gel kaçalım Mary.
Kabul etti mi?
Düşündü düşündü kızcağız. Ne yapalım dedi. Tamam dedi, olur dedi, gidelim dedi. Geminin kalkmasına on iki saat var. Ben kollaştırdım. Mary'e gizli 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 gemiye soktum. Hiç kimse görmeden.
Hiç kimse görmedi.
Görmeden evet. Ama kollaştırdım tabii.
Yani kontrol ettim demek istiyor.
Yani ha.
Heh, tamam, şimdi tam onu soracaktım. Ne demek kollaştırmak diye.
Ha. Ya kolla, yani kolladım, kimsenin ayakta olmadığı bir saat oldu bu.
Ha, gizli gizli, aynen, onu hiç kimse görmeden siz gizli gizli Mary'i geminin içine soktunuz.
Kimse ayakta yoktu. Mary'i gemiye soktum. Evet.
Bir de erkek kıyafetleri giydirmiş kadına. Gören olursa da hani şüphelenmesin diye. Bildiğiniz bir kumpas düzenleyerek kaçmışlar. <laughs>
Ahmet amca hiç korkmadınız mı?
Korkmadım ama dedim ya az önce. Var ya bu.
Aşık olunca insanın gözü kör oluyor tabii.
Evet bu. Evet aynen aynen.
Hiçbir şey gözünüz görmedi.
Eğer biz orada yakalamış olsak beni Türkiye'ye gönderecekler.
Onu
Mary'de belki ne olacağı belli değil. Sakladım tabii gemide. Gemiyle beraber üç dört ay dolaş.
nerede sakladınız gemide?
Gemide benim kameram var. Onun, onun ismi...
Oraya sakladı. Hiç çıkmadı mı oradan?
Hayır. Aşağı üç dört ay biz sefer yaptık. Gezdik limanlara, Akdeniz'e şöyle yapar.
Üç dört ay o kameranın içinde kaldı.
Evet.
Yemek taşımış ona.
Evet.
Ha, gerçekten inanamıyorum.
Neler.
Yemeğimi taşıdım. Ama dediğim gibi kimse bilmiyor.
Dört ay kimse fark etmemiş mi?
Hayır etmemiş. Tabii benim odama kimse giremiyor. Benim kamerama kimse... Ben kapıyorum, anahtarım var.
Yalnız kadın da gerçekten, yani Mary'di değil mi? Mary de
Evet.
Nereye? Evet.
gerçekten aşık olmuş ki dört ay ufacık bir kameranın içinde. Düşünsenize, sadece yemek geliyor.
Evet.
Tabii bir de büyük aşkı geliyor.
Ara sıra geliyor gidiyor.
O da yetiyordur ona, değil mi?
Evet, aynen. Ne oluyor?
Sizi görünce
O üç dört ay içinde tabii geleceğimizi konuşuyorduk. İşte şöyle, evet şöyle mi yapıyoruz, böyle mi yapıyoruz?
planlar yapıyordunuz. Bu arada gemi nereye gidiyor? Türkiye'ye mi dönüyordu?
Gemi Akdeniz için dolaşıyor, Türkiye'ye gelecek.
Tamam.
Ama bizim Türkiye'ye gelmemiz aşağı üç dört ay falan sürdü ya.
Sonra geldik Haydarpaşa'ya dört ay sonra. E tabii geldik de ben Mary'i nasıl indireceğim gemiden? Ne yapayım, ne yapayım dedim. Yine de baktım kimsenin olmadığı bir zaman. Yine benim elbiselerimi giydirdim. Erkek elbisesi giydirdim. Yine indirdim. Gemiden indirdim. Yine kimse görmedi.
Vallahi bravo size.
Şans da yaver gitmiş.
Evet, evet, hep şans yanınızda olmuş.
Evet. Şansımıza evet. Evet çıkarttım.
Kimse görmedi.
İndirdim, karaya indirdim. Ondan sonra yine böyle baktım tabii kimsenin olmadığı bir kapıdan dışarıya çıkardım onu. Çıkardım.
Nereye gittiniz?
Babamızın evine gittik. İşte bundan sonrası çok kötü. Babam kıyametleri kopardı. Bunun ne işi var bu evde? Bunu niye getirdin? Bunu nereden buldun? Ben sana ne demiştim? Ben sana söyledim, kız almadın. Bunu niye aldın getirdin? Yine elini vurdu, vurdu. Kıyametleri kopardı. Bir iki gün öyle evde kaldık. Sonra ne yapayım dedim. Başka bir ev tuttum. Orada yaşamaya başladık Mary ile beraber.
Tamam.
Sonra ben tabii dışarı çıkmam gerekiyordu.
E, bir işe başladınız mı Türkiye'de? Ne yaptınız?
Yok daha başlamadan evleneceğiz. Evrakları evrakları halledebilmemiz için bir şey dışarı çıkmam gerekiyordu.
Tamam. Evet.
Sonra dedim babama ki, baba dedim ben dışarı çıkıyorum. Sen Mary'e bakarsın.
Aman dur Ahmet amcacığım karıştırdın.
Sabah gidip akşam şey yap.
Önce evi tutuyorlar. Ahmet amcam orada çalışıyor kahvelerde, orada burada günlük işler yapıyor vesaire.
Tamam. Tamam.
Ama bir türlü parayı yetiştiremiyor. Yeni ev kurmuş, evlenecek, eşya almaya çalışıyor vesaire. E sonra parayı yetiştiremeyince mecbur kalıyor. Çok kısa bir aralıklı bir gemiye çıkıyor. Ama böyle uzak değil, üç dört aylık değil. on beş yirmi günlük bir gemi buluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, Mer-, Meryem Hanım'a da diyor ki işte sen bekle on beş yirmi gün beni, ben seni babama emanet ettim. O sana bakacak. E, ben on beş yirmi gün gideceğim, parayı toplayacağım. Ondan sonra hani evleneceğiz, düğünümüzü yapacağız işte vesaire falan.
Tamam.
Deyip Ahmet amcam gidiyor. Gidiyor ama kurda kuzuyu emanet ediyor.
Tabii güvendiğimiz dağlara kar yağdı. Babam ne yapsın? Mary'i evden alır. Der ki gidelim alışverişe.
Ne güzel. Artık baba kabullendi o zaman. Sevmeye mi?
Ah kızım ah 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 ah. Alışverişe getiriyor. Alıyorlar poşetleri ellerine. Eve gelirken karakolun yanından geçiyorlar. Diyor Mary'e ki babam, kızım bir dakika bekle diyor, ben şimdi geliyorum. Gidiyor polise şikayet ediyor.
Ne diye şikayet ediyor? Kaçak.
Bizde kaçak insan var diyor. Bunu diyor yakalayın diyor.
Zavallı Mary de poşetler elinde bekliyor kapıda. Polisler Mary'i alıyor. Alıp götürüyor. Ben geliyorum, soruyorum. Babama soruyorum. Anneme soruyorum. Bana ne desin babam? Sen gittikten iki hafta sonra pılısını pırtısını topladı, evi terk etti. Nereye gitti dedim ona baba. Kayboldu diyor, nereye gitti diyor. Bilmiyorum diyor nereye gittiğini diyor. Sonra diyor bana ki karakoldan polis aldı diyor. Gidiyorum karakola, soruyorum. Ya diyorum Mary adında bir kadın vardı, onu almıştınız diyorum. Nerede Mary diyorum. Aa diyor seni arıyoruz diyor polisler. Beni niye arıyorsunuz diyorum. Sen diyor kaçak insan getirdin diyor Türkiye'ye diyor. Benim ifademi falan alıyorlar. Mary yok tabii. Mary nereye gitti bilmiyorum. Bekliyorum bir yıl. Bir yıl sonra yine diyorum ben gideyim diyorum. Yine bir gemi bulayım da yine gideyim diyorum.
Bir yıl beklediniz, belki gelir diye mi beklediniz?
Evet. Gelir, evet. Belki buluruz, belki buluşuruz, kavuşuruz diye bir yıl bekledim.
Sonra bastınız, gittiniz Estonya'ya.
Bir yıl sonra gittim restoranta, Mary yok. Gittim evine baktım, Mary yok. Ağlaya ağlaya gemiye gittim. Gittim gemiye, gemi tabii kalktı. Estonya'dan kalktı, yine dolaştı dolaştı. Birkaç ay sonra Türkiye'ye geldik. Polis beni arıyormuş. Gittim karakola, ne oldu dedim. Sen dedi böyle böyle bir şey yapmışsın dedi. Senin dedi liman cüzdanların iptal.
Aa,
Gemi adam cüzdanı falan yok dedi. Daha dedi yurt dışına, yurt dışına çıkamazsın dedi.
ah, ah.
İki aşkından birden oldu yani Ahmet amcam.
Evet. Tabii çok hüzün, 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 hüzün. Perişan hüzün tabii. Evlendim doksanlı yıllarda. Sonra iki tane çocuğum oldu.
İki tane çocuğunuz var ama Darülacezedesiniz ve siz aslında evlatlarının görevini üstlenmişsiniz.
Evet, maalesef. Ya e, erken yaşta eşini kaybetmiş Ahmet amcam. Hem anne hem baba olmuş aslında iki oğluna da. Ama ik-, oğullarından büyük olanı baba benim paraya ihtiyacım var diye Karagümrük'teki baba evini sattırmış.
Hmm.
Küçük oğlan da kredi çektirmiş. Sonra ikisi de ortalıktan yok olmuşlar. Ahmet amcanın ne evi var, ne maaşı var. Çünkü maaşı da krediye kesiliyor. O da bunun üzerine kalp krizi geçirip bir ay boyunca hastanede kalıyor. Daha sonra gidecek yeri yok, parası yok vesaire derken Ahmet amcayı Darülaceza'ya aldık yanımıza.
Peki eşi Ahmet amcanın vefat ediyor.
O yıllar önce ölmüş zaten. Evet, hastalıktan dolayı.
Hmm.
Oğullarından altı yıldır, yani beş buçuk altı senedir neredeyse kurumumuzda bir kere bile aramadılar, bir kere bile sormadılar maalesef.
Hiç haber yok mu? Ya, vefasız çıktı çocuklar.
Evet.
Maalesef ki.
Evet Aslı kızım, benim hayatım böyle işte.
Peki şimdi siz bütün bilgileri bizim ekip arkadaşlarımıza verdiniz.
Evet.
Onlar inşallah Meryem Hanım'ı, Mary Hanım'ı
İnşallah.
bulurlar diye temenni ediyorum. Biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. Onu size kav- size kavuşturmak için inşallah Ahmet amca.
Sizlere güveniyorum.
Bana biraz müsaade edin.
Tamam.
Bakayım ne yaptılar. Ee, bir görüşeyim onlarla. Siz burada beni bekleyin, olur mu?
Tamam.
Tamam.